Fırat Kalkınma Ajansı diye bir kurum var. Bizim markaya ihtiyacımız var. Bu markayı yüz bin lira, ben burayı on bin liraya yaparım.
Şeyi, modern kayısı nereye?
Modern kayısı şu hemen ya.
Tarım Bakanımız Sayın Bekir Pakdemir'in, Pakdemirli'nin bakanlığıyla birlikte özellikle kayısı alanında çok yoğun çalışmalar yaptık, yapmaya da devam ediyoruz. Bu dönem özellikle ben Malatya tarımı, sanayisi ve ekonomisiyle ilgili spesifik özel çalışmalar yapmaya gayret ediyorum. Geldiğinde Meyvecilik Araştırma Enstitüsü Müdürümüz Abdullah Bey, Tarım İl Müdürümüz Tahir Macit, arkadaşlarımızın yapmış olduğu çalışmalar ki bu konuda ben Meyvecilik Araştırma Enstitüsü Müdürüme e, çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir proje hazırlamışlardı ve Sayın Bakanımıza beraber ziyaret ettiğimizde geleneksel tarımın e, yeni modern tarımla e, değişmesi gerektiğini, geleneksel tarımı devam ettirirken yeni modern tarımla uyumlaştırılması gerektiğini paylaştık ve özellikle Malatya ekonomisinin omurgası kayısımız için e, üreticilerimizin elini çok ciddi manada rahatlatacak bir projeyi hayata geçirdik. Bu tesisin amacı e, modern tarımı e, Malatya kayısı üreticileriyle tanıştırmak. Kayısının çağla dönemi, e, meyve olduğu dönem dahil olmak üzere müdürlerimiz çalışmalarını yapıyorlar. Modern tarımla üreticilerimizi buluşturmak için. Kayısıyı dalından kopardığımız andan kükürtlenen anına kadar ki süreci e, ciddi manada kolaylaştıracak bir sisteme dönüştürüyoruz. Üreticilerimiz istim damında kayısılarını kükürtlerken maalesef bu oranları e, kontrol etme, denetleme imkanları yok. Göz kararı kükürt konuyor, istim damında kayısı kükürtleniyor. Şimdi burada ise yeni tesisimizde ise e, burada görmüş olduğunuz bu mekanizmada kükürt bu mekanizmanın içerisine girecek ve e, görmüş olduğunuz bu depoyu e, Buradan vereceğimiz kükürtle birlikte bütün içerisinde gezilen borularla beraber her yer eşit oranda kükürtlenmiş olacak. Kayısının altı, üstü, e, içinde gezen borularıyla birlikte kükürt her yere eşit oranda verilmiş olacak. Siz istim damına kayısıları koyduğunuzda, kasaları koyduğunuzda üstteki kayısılar çok kükürt alıyor, alttakiler az alıyordu. Ve üsttekilerin kükürt oranı fazla oluyordu. Bu da sizin sattığınız üreticiye, şey, ticaret erbabına, ihracatçıya hem iç ticarette hem de yurt dışındaki ticarette ülke adına, Malatya adına, ihracatçı adına sorun yaşanmasına sebebiyet veriyordu. Bu kükürdü kontrollü hale getirdiğimizde hem iç piyasada hem de dış piyasada kükürtle ilgili sorunumuzun kalmayacağını düşünüyorum. Bu vesileyle bu Malatya'mızda şu an üçüncüsü kuruluyor. Ee, ama Sayın Bakanımız Bekir Pakdemirli'den biz bir şey daha istedik. Bunlar pilot olarak kuruluyor. Şu an üç tane, biz on üç ilçemize de bunun pilot olarak kurulmasını talep ettik. Ve dün itibariyle de üç ilçemize daha bu tesisin kurulması konusunda Sayın Bakanımızın talimatı oldu. İnşallah o ilçelerimizle beraber Malatya'da altı tane ilçemizde kükürtleme tesisimizi kurmuş olacağız. Malatya tarımının geleneksel tarımdan modern tarıma geçişinin en önemli adımıdır. Bu tesis sadece kayısı kurutma için kullanılmayacak. Aynı zamanda Malatya'da üretilen hem meyvelerimizin kurutması için hem sebzelerimizin kurutması, kurutulması için, yani sadece bir, bir buçuk ay, kırk beş gün değil, on iki ay kullanımı açık hale getirilecek. Bundan da özellikle kadın kooperatiflerimiz çok ciddi istifade edecekler. Hani
Ee, Daha önceki yapan aynı firma geldi. Tek firma geldi zaten.
nereli?
Sakarya firması.
Ha, çok enteresan. İyi çekmiyorsunuz değil mi?
Malatya'da birkaç kişiye teklif ettim.
Yani bu on beş ton kayısıyı kükürtleyebildiğimize göre e, bizim yıllık yüz bin ton
Evet. Kuru, tabii o kuru anlamında.
kuru anlamında yaş
üç yüz, üç yüz
üç yüz
beş
seksen bin ton. üç yüz seksen.
seksen, dört yüz bin, üç yüz elli bin diye düşünürsek.
dört yüz bin.